Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meteorolojik alanda dünya çapında tahmin yapan VXChart sitesinden sizlere hava durumunu, hava tahminlerini söyleyeceğim. Acaba Şubat ayında bize kar gelebilir mi? Gelirse nerelere yağabilir? Onları göstereceğim. Tabii ki 10-15 gün sonrasının tahmin edilebilmesi için gerçekten zor bir şey bu 10-15 gün sonrasının tahmin edilebilmesi ve bu 10-15 gün sonra çıkan tahminlerin doğru çıkma olasılığı %15'lerde arkadaşlar. Sakın bunu unutmayın. Bunu unutmadan izleyin bu videoyu ve hemen videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere meteorolojide arkadaşlar kesin olay yoktur. Yani kesin olay dediğimiz %100 gerçekleşecek, 100 bölü 100'den 1'e tekabül eden olay yoktur. Biliyorsunuz ki olayların olma olasılığı 0 ile 1 arasında yer almakta. 0 olunca %0 o imkansız olay oluyor. %100 de kesin olay. Ve meteorolojide kesin olay dediğimiz bir terim yoktur. O matematik terimi yoktur arkadaşlar. Bunu unutmayın sakın. Zaten biz 10-15 gün sonrası için bakıyoruz. Tabii ki bu dünya çapında hatırı sayılır. VXChart sitesinden bakacağız. Siz de bunu unutmayın. Tam olarak şu anda videoyu durdurup like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yine dünkü videom gerçekten çok az izlendi. Bunun içinde gerçekten üzüldüm. Şu anda durdurup like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve abone sayımız gerçekten çok az arttı. O yüzden de bu videoyu izleyen kesimin çoğunun abone olmasını istiyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Yine bugün İzmir kıyılarında çok hafif böyle yerel sağanaklar görülebilir arkadaşlar. Yine Antalya kıyıları, özellikle doğu kıyıları, Antalya'nın doğu ilçelerindeki kıyılar böyle ne desem doğru olur. Kısa süreliğine belki kar yağışı diyorum pardon, yağmur alabilir arkadaşlar. Yine Hakkari civarları 4 Şubat pardon 5 Şubat günü bir kar yağışı alabilir arkadaşlar. Cuma günü 5 Şubat Cuma günü, ama tabii ki bu kar yağışı düşük bir ihtimal. Çünkü sistem yani model zayıf gözüküyor. Yine Trabzon'da arkadaşlar Soçi tarafından gelen bir model sistem var. Bu sistem kıyı kesimlerine yağmur bırakacakken iç kesimlerine doğru birazcık daha kar yağışı bırakabilir. Özellikle bu kar yağışından etkilenecek iller Ardahan, Artvin iç kesimleri, özellikle Rize'nin iç kesimleri, Trabzon başta olmak üzere bu iller etkilenecektir bu kar yağışından.
Yine dediğim gibi Şubat ayının ilk bir hafta 10 günü sıcak geçecek arkadaşlar. Onu da unutmayın sakın. Mevsim normallerinin üstünde geçeceğini zaten birçok kişi diyor. Ben de dile getiriyorum bu sözü. Ve yine arkadaşlar arada sırada Ege kıyıları ve Trakya kıyılarından giriş yapan sağanak yağışlı sistemler var. Kırklareli, Tekirdağ, Edirne civarları yani Trakya kesimi bir sağanak yağış alabilir. Yine Çanakkale, Balıkesir'in Ege kıyıları daha çok. Ege kıyısına kıyısı olan ilçeleri daha çok sağanak yağmur alacaktır. İzmir, Aydın ve Muğla arada sırada yine böyle gelen bugünkü dünkü gibi arkadaşlar bir sağanak yağış alabilir arkadaşlar. Ve bu sağanak yağış belki iç kesimlere doğru karasal iklimin etkisiyle de aniden soğursa eğer kar bulutlarına da dönüşebilme ihtimali var mı? Var. Tabii ki öncelikle buradan bir şey girip etkisini kaybetmemesi gerek ve iç kesimlere doğru sokulması gerek. O da ayrı bir konu zaten. Yine İstanbul'dan bir Trakya'dan giren bir sağanak yağışlı sistem iç kesimlere doğru gidildikçe karasal iklimin etkisiyle Erzurum kesimlerinde kısa süreliğine bir kar yağışına dönüşmüş arkadaşlar. Dediğim, yani az önce kastettiğim şey buydu arkadaşlar. Bu arada 13 Şubat'tan sonra eğer %15'lik, %20'lik ihtimal gerçekleşirse bu kar yağışlı sistem gerçekten ülkemize girersek güzel şeyler olabilir. Birçok şehrimiz kar alabilir. Gördüğünüz üzere İstanbul, Bursa kesimlere sağanak yağış gösteriyor. Yani bu sağanak yağış özellikle Ankara'ya doğru gidildikçe kar yağışına dönebilir. Bolu'ya doğru gidildikçe kar yağışına dönebilir ve bu daha sonra bu sağanak yağış etkisini iç kesimlere doğru gidildikçe karasal etkimin pardon konuşamadım. Karasal iklimin etkisiyle kar yağışına dönüşmüş durumda. Yine Romanya, Bulgaristan tarafından, Romanya tarafından bir kar yağışlı sistem daha ülkemizde olabilecek gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ülkemiz nerelere etkilenebilir? Mesela İstanbul etkilenebilir bu kar yağışından. Tabii ki tutma olasılığını şu an hiç kimse bilemez. Yine Ankara'nın yüksek kesimleri, Çankırı'nın yüksek kesimleri, Karadeniz'in iç kesimleri, Bartın'ın iç kesimleri yani Zonguldak yine etkilenebilir. Yine Hakkari, Van civarları etkilenecektir bu kar yağışından. Yine Diyarbakır'ın yüksek kesimleri belki etkilenebilir. Yine Erzurum falan zaten oralar etkileniyor, her türlü kar yağışından etkilenmekte arkadaşlar. Yine başka, evet başka da yok. Yine Kayseri falan da arada bir etkilenebilir. Konya, evet Konya mesela tam şu görüntüde Konya'da etkileniyor. Tabii ki 3 saatliğine 4 saatliğine. Ankara yine öyle.
Yani şu görüntü de güzel aslında ülkemiz için. Şöyle göstereyim. Karadeniz'in iç kesimleri bak, kıyı kesimleri daha çok yağmur gözüküyor. Siz de görüyorsunuz zaten. Ama mesela Batı Karadeniz'in kıyı kesimlerine de yağma olasılığı var. Ama Doğu Karadeniz'in kıyı kesimlerine şu anda mavi gösteriyor. Ama tabii ki bu kar yağışına da çevirebilir arkadaşlar. Kar yağışını çevirme olasılığı da var. Şimdi şeye bakalım. 850 yani sıcaklık değerlerine bakalım. Bir de şeye bakalım arkadaşlar. Avrupa'ya çevirelim ki daha net görelim. Ülkemize yaklaşan sistemlerin, soğuk hava dalgalarının ülkemize uğrama olasılığı nedir? Ne durumda? Birlikte bakalım ihtimalleri nedir? Şöyle arkadaşlar, yine 3 Şubat itibariyle böyle görünüm böyle 5 Şubat itibariyle şöyle sıcak hava dalgaları İzmir kıyılarından sokulmuş durumda. İstanbul kıyılarında, pardon, İstanbul taraflarında da ve Karadeniz taraflarında da sıcak hava dalgası var arkadaşlar. Mevsim normallerinin üstünde geçeceğini söyleyebiliriz. Şöyle 14 Şubat itibariyle Avrupa'ya da yavaş yavaş sokulan bir soğuk hava dalgası var. Özellikle Fransa girmiş durumda mesela. Almanya zaten girmiş o soğuk hava dalgasına arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Türkiye'de yavaş yavaş giriyor. Eğer bu soğuk hava dalgası gerçekten girerse güzel şeyler olabilir. Eksi 10'luk sistem, eksi 15'lik bulut sıcaklığı sistemi var arkadaşlar. Bulut sıcağı sistemi var. Gördüğünüz gibi Almanya zaten girmiş. Yani şu bölgeler zaten kar alır. Avrupa'nın şu bölgeleri zaten kar alır. Türkiye'de ise İstanbul civarları ve Zonguldak, Batı Karadeniz ve Marmara kıyıları, Marmara kesimi kar alabilir arkadaşlar. Bu sistem eğer ülkemize uğrarsa güzel bir kar alabilir arkadaşlar ülkemizin birçok yeri. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelişmeler bunlar. Size hemen kuzenimin kanalını, Mert Baran Altuntaş namı değer hava durumunu göstereyim arkadaşlar. 2.4 bin izlenmiş dünkü videosu. Güzel izlenmiş. O da kaç abone acaba, abone artışı olmuş mu onu bilmiyoruz. 1100 1300 falan abonesi var arkadaşlar. Şimdi kendi kanalıma geçeyim. Kendi kanalımda arkadaşlar dünkü videom 1.8 bin izlendi. Gerçekten düşük bir rakam diğer videolara göre. Mesela 6.4 bin izlenene göre çok çok düşük bir rakam. Yani bunun için üzüldüm gerçekten. 877 abonemiz var. İnşallah bu videodan sonra bir 920 falan oluruz inşallah. Umuyoruz.
Yaparsınız umarım 920 930 falan. Bu kadar arkadaşlar. Gelişmeler bunlar. Gelişmeler oldukça yine sizleri bilgilendireceğiz. Bilgi peşindeye de hemen bakalım. O da onun kanalına da abone olursanız sevinirim. O da Instagram hesabımı nasıl silebilirim tarzında videolar çekmekte. Kanalına abone olursanız sevinirim onu da. Bu kadar arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine sizleri bilgilendireceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.